Arkadaşlar sayı sıfatlarla karşınızdayım. Sayı sıfatlarının arkadaşlar kısa bir yer konudur. Bunları hızlıca bir anlatalım. Çok kolay olduğunu sen de biliyorsun. Ve eğer bilmiyorsan da göreceksin. Arkadaşlar asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, üleştirme sayı sıfatları ve topluluk sayı sıfatları olmak dört başlıklı sayı sıfatımız var bizim. Asıl sayı sıfatımız isme sorduğumuz kaç sorusuna bize cevap verir. Marketten 4 ekmek aldım. At burası yine ön diyorum. Ön. Peki soruyorum hemen. Kaç ekmek? Kaç ekmek? 4 ekmek. Ha hocam burası o zaman artık bir sayı sıfatı oldu. Sayı sıfatı. Geldim. Sıra sayı sıfatlarına geldim. İsme sorduğumuz kaçıncı sorusuna cevap verir. Bak şimdi nasıl veriyor. Bunu sana 40. kez söylüyorum. Bak soruyorum at. Kaçıncı kez soruyorum. Hemen. Kaçıncı kez? 40. kez değil mi? O zaman burası ne oldu? Ön oldu. Burası sayı sıfatı yine oldu. Sıra sayı sıfat da diyebilirsin. Fark etmez. Sayı sıfatı diyoruz. Üleştirme sayı sıfatına geldik. Şimdi kaç, kaçıncı sözcükten gördük. Burada da kaçar sözcüğü karşımıza çıkıyor. Lakin şuna çok dikkat etmemiz lazım. Üleştirme sayı sıfatları kesinlikle yani rakamla yazılmaz. Haberin olsun. Evet. Erar ekiyle yapılır dedik. Ve kaçar sözcüğünü biz isme soruyoruz. Bak ne kadar basit değil mi? Bak. Erar ekiyle yapıyor. Sorusunda bile kaçar var. Yani düşün. Kaçamıyor yani. Kaçar diyor ama kaçamıyor. Sizlere üçer dilim pasta aldım. Ha hocam üçer dilim pasta. Şimdi kaçar dilim pasta dersen üçer dilim. Bak burası görüyor musun? Kaçar dilim? Üçer dilim. Ha şimdi hocam burası ad oluyor. Burası da ön oluyor. Peki soruyorum kaçar dilim diyorum. Kaçar dilim diyorum. Üçer dilim. Ha hocam burası da o zaman artık neymiş? Üleştirme sayı sıfatıymış. Üleştirme sıfatı. Anlaştık mı? Zor muymuş? Değilmiş. Lakin bir notumuz var. Er eki ile alan sayılar yazı ile yazılmaz. Başta da söyledim. Ha yedişer bu şekil doğru ama yedişer Sekizer böyle rakamla yazılan her şey yanlış. Şerde yok. Bak bir yerde şer varsa şerden uzak dur. Anlaştık mı? Burası bu şekilde yanlış. Bu şekilde yazarsan hata ekranı çıkar. Yani İngilizce'de ne diyorlar? Error. Bu şekilde çıkar karşına. Anlaştık mı? Zor muymuş? Değilmiş. Çok kolay. Ön at mantığı yine. Şimdi geldim. Geliyorum. Bu sefer de topluluk sayı sıfatlarını geldiğimiz zaman topluluk sayı sıfatlarında kaçız sorusuna cevap verir. Bak kaçız. Dikkat. Teyzemin ikiz bebekleri var. At. Yine ön oldu. Kaçız bebekler sordum. Kaçız bebekler. Burası ne oldu o zaman? Yine bir sayı sıfatı diyorum ben buraya. Sayı sıfatı oldu yine. Anlaştık mı? Ama burada hepsini topluluk sayı sıfatı, iyileştirme sayı sıfatı sana bunlar sorarsa dersin bulursun tek tek iyileştirmesi. Ama bunların hepsi ne olursa olsun sayı sıfatı haberin olsun. Şimdi benim bir notum daha var. Burada sıra sayı sıfatı anlatırken atlamışım. İlk, orta, son sözcükleri sayı sıfatıdır. Bak şimdi. Boksör ilk roundda knockout oldu. Round out. İlk. Kaçıncı round diyorum. Burası ne oldu arkadaşlar? İlk round oldu. Yani birinci round anlamında sayı sıfatı oldu. Ön burası oldu. Sayı sıfatı. Anlaştık mı? Zor muymuş? Değilmiş. Sayı sıfatları bu. Asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, birleştirme ve topluluk olmak üzere 4 tane sayı sıfatı beraber işledik. Ve şuraya çok dikkat edin arkadaşlar. RR2 ile yazılan sayılar rakamla yazılmayacağını hiçbir zaman unutma. Ve şu kısım da bizim için çok önemli. İlk, ortanca, son sözcükten sayı sıfatı olduğunu unutmuyorsun. Ve çok çıkan bir yer değildir. Ama şu iki yeri muhakkak bilmelisin. Bunları bil yeterli. Diğerleri zaten aklında kolaycıkla kalır. Arkadaşlar bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.